Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda EBA ve Zoom kurulumu hakkında size bilgi vereceğim. Videoma başlıyorum arkadaşlar. Öncelikle Zoom kurmak için Google'dan Zoom, burada download sekmesinin altında Zoom Client for Meetings diyor. Bunu indiriyoruz. İndirdiğimiz install programını kuruyoruz. Şu an kuruldu. Bu da yapacağımız iki ayar var. Öncelikle kamera ve mikrofon ayarlarını yapmamız gerekiyor. Bir de hoparlör ayarlarını yapacağız. Bu program açıkken saatin alt tarafında simgesi geliyor arkadaşlar. Bu simgesine sağ tıklıyoruz. Settings diyoruz. Burada ayarlar kısmında kullanacağımız sadece iki ayar var. Bu genelde okul öğrencileri için geçerli. Video ve audio, yani kamera ve ses. Kameramızı burada bakıyoruz çalışıp çalışmadığına. Harici bir kamera varsa, mesela örnek veriyorum, notebook kamerasından memnun değilseniz, harici bir USB kamera taktıysanız eğer, burada istediğiniz kamerayı varsa olarak seçebiliyorsunuz. Ayrıyetten audio kısmına geldiğimiz zaman buradan hoparlörü kulaklık mı ya da kendi üzerindeki dahili hoparlör, bu notebook için geçerli. Buradan değiştirebilirsiniz. Hangi hoparlörü seçtiyseniz buradan test etmek için test speaker dediğimiz zaman normal Zoom programında kullanırken kullanacağınız hoparlörü. Ayrıyetten test mikrofon dediğimiz zaman burada notebook kullanıyorsanız kendi dahili mikrofon olabilir. Ondan çok memnun değilseniz de harici bir mikrofon bağlamış olabilirsiniz. Buradan da onu seçiyorsunuz. Şu an bu kendi dahili USB webcam üzerindeki mikrofonu kullandığı için bunu seçiyorum. Buradan da test mic dediğim zaman normal konuşma sesimiz şu an kaydediyor, recording.
Dediğim zaman normal konuşma sesimiz şu an kaydediyor, recording.
Bu şekilde Zoom ayarlarımız yapılmış oluyor. EBA ile ilgili bazı sıkıntılar vardı. Windows 8 ve Windows 10 haricinde EBA arkadaşlar düzgün çalışmıyor. Evet, çalışmıyor. Windows 7 kullanan bilgisayarı eski olan arkadaşlarda bu sıkıntı çok var. Windows 7'niz normal lisanslı olmak ve tam sürüm olmak zorunda ve update'leri yapılı olmak zorunda. Yoksa EBA'da Zoom'a geçiş yaparken program olarak hataya düşüyor ve çalışmıyor. Windows 7 kullanıyorsanız yani tüm güvenlik paket güncellemeleri yapılmış olması gerekiyor. Ona dikkat edelim. Ama Windows 8, 8.1 ve 10'da bu sıkıntılar çok gözükmüyor arkadaşlar. Onun haricinde ben bir tane buraya klasör oluşturdum. Zoom install, eba kurulum, eba giriş kısa yolu ve bu EBA'nın yanında dediğimiz bu VCRIST programları kuruyoruz ama bazen tam olmayabiliyor. Onun için ben buraya size açıklayıcı bir şekilde söyleyeyim. Windows 8 kullanıyorsanız arkadaşlar 32 bit kurduysanız 86'yı kurmanız gerekiyor. Windows 8.1 ya da 10 64 kurduğunuz zaman da şu 64'ü de kurabilirsiniz, 86'yı da. Bazen çünkü 64 işletim sistemi Chrome 32 bit kurulduğu zaman yani yine de bu 32 bitte çalışmış oluyor. İkisini de kurmanızda fayda var. Ben bunları videonun altında arkadaşlar tekrardan link olarak atacağım size. EBA kurulum dosyasını da güncel olarak buraya oluşturdum, çektim. Onun kurulumunda nasıl yapacağınızı söyleyeyim arkadaşlar. Genelde bu EBA'ya online olarak girdiğiniz zaman yapabiliyorsunuz indirmesini katıldığınız ama harici kurmak isterseniz şu şekilde ben tekrardan kurulumu size yapacağım. Kur diyorum. Normal şu an kurulum bitti. Şurada kısa yol üzerinden de direkt EBA'ya giriş klasörünü attım. Öğrenci kısa yolu bu gözükmezse eğer normal giriş yerinden de şuradan gösterdiğim gibi tekrardan öğrenci veya öğretmen olarak girebilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hayırlı günler diliyorum.